Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de bugün Sanalika videosunda ne çekiyoruz? Evet. Öncelikle şunu bir haber vereyim. Gold V I P'yi san, e, altın V I P yani Gold V I P'yi satın aldım. Ve bu arada arkadaşlar bu videoda lütfen eğleniyorsunuz. Yani Sanalika videolarında eğleniyorsunuz ve daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın kanalıma. Yorumlarınızı da <laughs> eksik etmeyin. <laughs> Ulan korona mı oldum ben ne oldum? Her neyse abi. Şimdi ben buradan öncelikle bir size e, Diamond Club üyeliğini falan filan göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Diamond Club <clears throat> olsanız bile, tamam mı? Buraya giremiyorsunuz. Yani Diamond şeylerin ayrıcalıklarından yararlanamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Şimdi mesela girdim ben buraya. İyi izleyin. Yani e, buraya giremiyorsunuz. Gold V I P olmanız lazım buraya girmek için ve Diamond Club ayrıcalıklarından yararlanmak için. En az Gold V I P olmanız lazım arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Ve ondan sonra e, saç alacaktım ben. Kuaför nerede? Tek kuaför burada. Onu göstereceğim. Fiyatlar gerçekten pahalı. Gördüğünüz gibi paramız da üç yüz altmış altı kaldı. Yok yani para da kalmadı yani. Para falan yok. Sanil yok. Diamond var. yüz yirmi diamond var. Şimdi benim alacağım saç yüz elli ya da yüzdü galiba. Bakacağım ona şimdi. Heh, merhaba canım. Bir de kız yapıyor bize kuaför. Vay be. Evet şimdi böyle dönüyorum. Benim alacağım saç bu muydu lan? Evet benim saçım bu arkadaşlar. Alacağım saç. Mesela siyah diyorum. Sakallar kahverengi geliyor. Allah Allah, niye? Acaba şeyden dolayı mı? Ee, benim sakalım var ondan mı? Bir çıkartalım bakalım sakalı. Şöyle yok. Aa, dur, eşya paketi varmış. Açayım şunu. Hemen güvenlik anahtarını da girelim. Ne verdi? Ramazan aç. Paket içeriği açamıyoruz ki. Heh, açalım şunu. Hop. Ne aldık? Ramazan pankartı. Ha tamam, evet bunu biliyoruz. Bunlar çok önemli şeyler değil. Gördüğünüz gibi benim alacağım saç ne kadarmış? Bir tekrardan bakayım. yüz yirmiymiş. Tam da yüz yirmi var bak. Görüyorsunuz mu? Tam da bende yüz yirmi diamond var. Buradan da sakal var mesela. Tünel sakal. Hayda. Kapat şunu. Sakalsız görüyor beni. Neyse tamam. Ben zaten orada alacağım şey bende varmış. Onu anladım. Gerek yok o yüzden. Ve bunu ben Sanil'le almıştım. Sanil'le almam daha iyi aslında. Diamondlar boşa gitmesin. Tekrardan alabilirim. Bir de şu üstümdeki kıyafetten bir tane daha almam lazım benim. Gördüğünüz gibi yirmi bir günü kalmış bunun. Ha, Gold V I P'nin ayrıcalığı bu abi. Mesela hangi rengi kullanabiliyoruz? Ee, evet altını kullanabiliyoruz değil mi? Aynen. Al, oo, bu güzelmiş aslında birazcık da olsa. Ama e, şey daha iyi, siyah konuşma balonu. O çok güzel gerçekten. Onu kullanabiliyor muyuz? Yok, elmaslar özeldi. Aynen onu ben de öyle hatırlıyordum. Elmas V I P'ler özel o da. Belki alırım onu da.
Ama belki diyorum. Aha, Ramazan davulcusu. Vurun babacım. Ben de zaten oruçluyum abi birazcık. Yani böyle enerjik biri değilim <laughs> artık. Ne güzel enerjim vardı. Adayı da değiştirelim. Pumanla'ya geçelim ya. Öyle gidelim. Oo bak bak kaç kişi var oyunda? bin beş yüz kişi var. Güzel abi. Kalmadı yüz elli kilo Mert Köse. Ne muhabbetler dönüyor acaba ya? Hala beni tanımayan var mı acaba arkadaşlar? Vardır tabii ya. Şöyle beni görüyorsanız. Arkadaşlar bir de şundan bahsetmek istiyorum. Dün ya da ondan önceki gün e, çok, ben şimdi e, muhabbet ediyorum. Bir tane çocuk beni görmüş. E, demiş işte selam falan verecek, vermek istemiş. Demiş abi muhabbetiniz çok güzeldi falan filan. Sana selam veremedim, kusuruma bakma falan dedi. Arkadaşlar ben sohbet ettiğim zaman gelin yanıma, siz de sohbete yani dahil olabilirsiniz. Sohbet edebiliriz hani birlikte. Gördüğünüz gibi şu anda Pumanla böyle ve kimse sohbet etmiyor. Bu ne böyle? Sen kimsin mesela? Bakalım Sanalika'nı daha iyi. Ban yemiş. Benim banım kalktı bu arada gördüğünüz gibi. Bir tane banım vardı hatırlıyorsanız. Şu anda iki tane eksik şeyim var. Bir X kart, Sanalika X kart ve Elmas V I P kartı. Onu da alırsam çok iyi olacak. Onları almak istiyorum ben ya. Hemen şöyle e, evimize falan oraya doğru geçelim. Bir manit düşürelim. Manit manit. Dur bakalım şu fısıldama olayını sarıyla yapabilecek miyim ya? <laughs> Onu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mesela şuraya parantez açıyorsunuz, fısıldıyor. Selam, bir şey sorabilir miyim? Evet, bakalım okuyabilecekler mi? <laughs> Düşen olacak mı Tonga'ya? Sarı renkli düşmez ya. Aa! <laughs> Bir tabi dedi. <laughs> Sorun nedir diyor. <laughs> Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Bak bunlar da düşecekti. Şu ikisi de düşecekti. Bu yazdıktan sonra düşme. Ne diyor ya arkadaşlar, ne değişeceğim yirmi diye. Vermem yirmi diye. Ee, fısıldıyor. Bak şimdi çok tatlısınız yazacağım. Herkese gidecek bu mesaj. <laughs> Sarı renkli fısıldıyor olur mu arkadaşım ya? Sen bir de bir V I P'sin ya. Nasıl sen? Sen nasıl bir V I P'sin? Bir de rehber adayı. <laughs> Sen nasıl bir rehber adayısın? Ha, bu Tonga'ya nasıl düşüyorsun sen? Teşekkürler diyor. <laughs> Arkadaş. <laughs> Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Sana mı diyorum ben? <laughs> Allah, kimseye demiyorum mesela burada. <laughs> Evet işte oyunda böyle birazcık gülebiliriz. Böyle kendinizi güldürebilirsiniz yani. Eğlenebilirsiniz. Sonunda şu V I P tagı da üste koyabiliyorum ya. Ben çok sevinçliyim ya. Şeyde koyamıyordum mesela. Şu kartta gümüş kart ya arkadaşlar, gümüş kart hiçbir işe yaramıyor neredeyse ya. Ciddi diyorum yani, gümüş kartın neredeyse hiçbir olanağı yok. Yani en az alacaksanız <coughs> altın kartı alın. Diamond Club üyesi olun. Diamond Kulüp üyesi işte.
İyi ama ha, gerçekten e, ikinci nesiliz hala. <laughs> Zaten nesil öyle olacak. Normalde birinci nesilim de. O çarı unuttum yani. Sonra bir ara sanalika çarları sıfırladı. Falan filan. Şu an bir D bak görüyorsunuz mu? bir D'yi çok görüyorlar diyor arkadaşımız. Evet. Şimdi benim tam yüz yirmi diamond'ım var ve ben sana niye diamond vereyim ki? Mesela ben bir diamond'ı düşersem ben bir diamond dilenmek zorunda kalacağım. Yani arkadaşlar insanlardan diamond ya da sanil gerçekten istemeyin. Yani veren tamam, veren belki olur ama size tavsiyem kesinlikle kesinlikle istemeyin. Çünkü onlar da emek vererek kasıyor. Onlar da şey yapıyor yani. İstemeyin abi yani. Gerçekten istemeyin diyorum. Ne benden ne de başkasından. Bak yirmi beş diye açığım var diyor. Görüyorsunuz mu? yirmi beş diye ne kadar abi? Bakıyorum. yirmi beş diye iki buçuk lira. Yani iki buçuk lira işte gibi falan. üç liraya yakın. iki buçuk lira gördüğünüz gibi. iki buçuk liranı ver al kendin. Yani daha doğrusu verilmiyor. beş liranı ver al. Yani arkadaşlar yazık günah yani. Adam sana mı şimdi istediğini mi alsın, sana mı diamond alsın? Bak aha bakın işte bunun gibi olun. Ha bu bir de şey değil yani. Adam da yanlış anlamasın. Vermiyoruz diye ne şeysiniz falan diye yanlış da anlamasın. Çünkü adamlar emek vererek, kendi parasını vererek ya da kasıyor abi. Siz de istememeye çalışın. Oynayın oyununuzu, her şeyinizi kendiniz yapınız. Ben de gidin gidin balık tutun abi Sanil'den. Bu kadar basit yani. Gidin gelin buraya, alın oltanızı şeyden. O cadde kaçtı artık? Yosun Palas'ın oradan. Bowling salonun orada işte. Caddeyi unuttum ben ismini şimdi o caddenin. Geçin oradan abi, kendiniz alın. Ha, milletten para istemeyin abi, yanlış bu ya. Malefiz artı dokuz. Ne diyorsun lan sen? Gel gel buraya şimdi. Dur şimdi korona, bak şimdi kendime korona bulaştıracağım, iyi izleyin. Hapşu! <laughs> Hapşurma R P S yapıyoruz. Hapşu! Öksü öksü. Öksü. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim ya Hakan sen ne yapıyorsun? Hakan çekil. Tamam lan, böyle dediğin için içine giriyorum senin. Heh. Al. Hadi bakalım beraber dans edelim. Oo! Oo! <laughs> Ee, tamam yeter. Kaçtı mı lan? Aa gördünüz mü? Kaçmış ama. Yo oturmuş lan, oturmuş pardon. <laughs> Lan ben de. <laughs> Dur beraber oturalım. Yanına oturacağım ben de. Hadi bakalım. Şimdi bu, bugün seninle uğraşacağım ben. Hadi bakalım. Oyundan çıkana kadar seninle uğraşacağım. Hadi bakalım. Hep yanındayım, ayrılmıyorum. <laughs> Normalde yapmazdım böyle bir şey de. Bunlar V I P olur, ben altın kartı çıkarıyorum cebimden. Şuşula. Şuşula. Çok tatlısın şu şu. Şu senin ismini hemen. <laughs> Şimdi arkadaşları da bunu kıskanmaya başlıyor. Mesela kızlar böyle abi. Mesela onun yanındaki arkadaşına çok tatlısın dersin. Diğer arkadaşı kıskanır hemen. <laughs> Gözlüğü çıkar, fikrin değişir. Çıkar, sıkıntı yok. Şu an seni trollemek için zaten yani. Her türlü tatlısın sen. <laughs> Yakışıklıya aşık olmam diyorsunuz. Aşk yüz bir çocuk. Ne? Aşk yüz bir mi izliyorsunuz siz? <laughs> Allah çocuğa hayranlarınız.
Aa, teşekkürler. Ya bak nasıl da hemen şey oluyor. Yalanlarla da mutlu eder bana. Ne? Ya yalan ne yalan? Yalan değil oğlum, yalan değil. Allah Allah. <laughs> Hakan ne oluyor sana ya? Eyvallah diyor. Bir koyacağım böyle ağzını yüzünü. <laughs> Insta'da keşfetimin yarısı. Evet, evet, devamını getir. Aşk yüz bir. Boş insan işte mesela. Yani arkadaşlar ben hiçbir zaman ne izlediğim filmin durumunu, ne yani dizinin ya da bir dizinin durumunu atmadım, atmam da. Yani atmayın abi, siz de atmayın. Ne önemi var? Atıyorsun ne oluyor şimdi? Millete gösteriyorsun Aşk bir yüz, Aşk yüz bir izlediğine. Aşk bir yüz bir diyecektim ya. Aşk yüz bir izlediğini gösterince ne oluyor yani millete? Hiçbir şey olduğu yok. Belki adam oraya, or-, o filmi sevmiyor, sana sövüyor yani. Kendinize yapıyorsunuz yani her şeyi. Atmayın yani öyle durumlar falan. Aslında ben karış-, gerçi kimse kimseye karışmaz tabi de her neyse abi konu başka yerlere gidecek. Evet arkadaşlar, sanalika videosu bu kadar da güldük eğlendik biraz da olsa. Bir de V I P'lik satın aldık. Buradan El Patron'a selam söylüyorum. Yardım etti bana altın kartı almam için. El Patron seni seviyorum canım benim. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Daha fazla sanalika videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp kanalıma abone olun ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Bay bay.